Merhabalar. 3. bölümdeyiz. Şimdi en son diplomatik yolla bayağı bir vasal bağladık. Şunları bir kapatayım. Çok da paramız var şu an. Başka gidebileceğimiz vasal yok kenarlarda galiba. Tamam, şunlara doğru devam edeceğim o zaman. Şuna geçemiyoruz mesela, tam kenarda kalmış. Tek şey içinde değmez o savaşı açmaya. Şunda ne varmış? 2 alabilir miyiz? Değer mi? <laughs> Baya kötü buraya şey. Verim bakımından. Buradaki Kingdom Realm'ini şey yapabilir miyiz? Kaç yaşında? 12. Genius bir kızım var benim. Shit. Biz seninle aramızı iyileştirelim. Ben bunu bununla evlendireyim ha. Daha büyüğü var mı? 8 var. Şu olsun ya, bunu sabitleyelim. Şununla bir ilişki geliştirelim. Aralarında 3 yaş var. Şu Zuhal'le bunu evlendireyim. Yo, yaşı çok büyük. Fine. Bunu bana Martilinear bağla. Tam Zetsu'yu yuttuk gibi.
Kırgızlarda imparatorluk title var. Bunu yutmamız zor. Buna subjugate atmamız lazım. Şey bitince, öbür imparator başa geçtiği zaman. Sonra şu Kingdom title'ına gidebiliriz ama bunda Rus dini var. Bu Kingdom title'ının claimantları olmaya başlamış. Bu erkek mi? Kadın. Peki. Bu ne savaşı peki? Ha, şu savaşı okey. Bizi pek ilgilendirmiyor. Bizi şuraya ilgilendiriyor. O çocuğu buraya getirip toprağını veririz. Perm'de nere varmış? Yine iki toprak. Ural'da iki. Aşağı doğru inerim İran'a. Şöyle değerli. Şura nereymiş mesela? Ah. Ah ah. Şuraya Kingdom gibi. İşte bu ne çer çöple uğraşıyoruz ki. Uh-oh. Eksiye düşmeyelim. November'a kadar da. Tam yeter bu kadar. Eksiye düşersek sıkıntı olur. Şunu alalım. Sonra Politics'e çekeceğim şunu. Yalnız bura bayağı sıkıntılı. Bizim şeyimiz olmazsa bu orduyu yenileyemeyiz.
December. Bu da felaket olur. Sappers bayağı işe yarıyor. Çok hızlı düşürdük şeyleri. Oraya hiç gitme. Bu savaşı başkent üzerinden bitirmeye çalışalım. Oh, nice. Şu bir. Ant, Ağustos, Kasım az kaldı. Şunları bir alalım. Kaçırma. Nice. Güzel vibe. Hemen başkente ineyim. İlk şurayı alalım. Ya da yolo ya. Nice. Artıya geçtik. Bir de Epi'yi de alalım. Ordu ölmeye başladı. Çok fazla ölürse isyan bile çıkabilir. Hızlı bitir. Hızlı bitir. Fine. Dön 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 dön. Hı. Buraları şimdi bir tanesini kendime bırakacağım. Şu çocuğa vermek için. Diğerlerini verebiliriz. Şu Amol'u kendimde tutacağım. Sen ne dersin? Sen bilirsin. Buna sadece normal ordu kullanacağım. Bu arada şunu bir halledeyim hemen. Perfect. 15 prisoner'a.
Şunu alalım. Sen de gel. Bu arada 1000 gold'u gördük galiba. Evet. Fine. Biraz büyük vasal tutabiliriz. Şu alsın orayı. Sonra Otan. Bunlarla savaştayız zaten. Şu tarafa ilerleyesim var. Bunları da güçsüzleştirelim biraz. Tamam, sen dur. Yeter o kadar. Büyük bir ordu gelirse gerisini hallederiz. Bizim Epic'e ne oldu? Bizim Epic gitti gerçekten. Bir bakayım. Ha, Extended gelmiş. Bu savaşı hızlı bitirmemiz lazım. Bir prestij kaldı. <laughs> Şununla 100. Fine. Şimdi şurayı da hemen bitirdik mi? Savaşı da bitirelim. Şu orduyu şöyle indireyim aşağı. Disbandlamak için. Bura mı yeni? Evet. Şurayı sana verelim. Şurayı da al hatta.
O 3 vasal geldi. Şu da 3. Bakalım. Fine. Bunlar ne alaka pek anlamadım ama. <laughs> Neyse. Hayır demeyiz. Başka yeni bir vasala. Şu da gelir hatta. 5 mi? Tüh. Burada kingdomlar var. Bulgarlar gelir mi? Gelebilir. Gel bakayım. Bak. Biraz prestij kazanalım. Hatta şuradan alırız direkt. 150 de şuradan. Şu ikisini sal. Evet. Şu an burada Orta Asya'nın büyük bir bölümüne hakim olduk. Zetsu ile birlikte neredeyse %75'ini almış olacağız. Bu arada Hotan'a ilerlemem lazım. Turan için. Zetsu'da da topraklarımız var. Hotan'a hızlıca ilerleyeceğim. Normal ordu yeterli olacaktır bu savaş için. Bu arada 15K'yı da gördük sayılır. Gelirimiz baya baya iyi durumda. Burada bunu yakalar mıyız? Şurada yakalarız en kötü. Evet. Şurada wipe. Kaşgar geldi. Bunu Balaban'a verelim. Bir yer daha mı var ekstradan? Ha, evet, şurayı tutuyorduk. Doğru.
İmparatorluk title'ına ne kadar uzaktayız? 12. 12 count var. Şu Koço çok fazla toprak tutuyor. Bunlar hem de kingdom. Bunu da bir bağlayabilirsek var ya, fena olur. 12. Gülfem. Different faith mi? Senin dinin ne? Aa, sen Manisin. Çok ayıp. Hayır ne? O da Mani. Tengiri yok mu hiç oğlu falan? Aa. Buralar full Mani dini ya. Karasar'a gidebiliriz. Şurayı hemen vuralım biz. Yeter bu kadar. Go. Bir dahaki imparator değişiminde çok sıkıntılı şeyler olabilir yalnız. <laughs> Bu arada onu hep birlikte göreceğiz ama. Kimdi bu? Yumten bir... Aa, Tride geldi. Burayı sana saklıyordum. Neredesin? Heh. Mükemmel. Sana şimdi orayı verince Zetsu'nun başına geçireceğim seni. Bu savaş bittikten sonra. Bunun heir'i tabi şu herif. Ölürse ora ona geçecek. Ölmezse biz zaten şeyi toplayacağız. Herifin kingdom'ını. Bir hunt alalım hemen hızlıca. Tüh, 150 verdi sadece. Hızlıca devam edeceğim.
Başkente yaklaştık sayılır. Bu arada şuradan bir ordu yürüyor. Koço'ya da geldik. Buraya el atmayacağım mı artık? Galiba takmıyor pek. Şu son toprağı da alayım, bitirelim. Güzel. Şimdi ana hedefimize doğru gideceğiz. Burayı söbüğe vereyim. Çok güzel. Turan'dan büyük bir parça daha kopardık. Kaldı 8 burada. Zetsu'yu da yutunca muhtemelen formlayabilecek durumda olacağız. Ay 1500 1500 istiyor. İç savaş bitsin. Bunu bir geçirelim. O zamana kadar 1500'ü de biriktirmeye çalışacağım. 921, 923. Yaşar mısın? Lütfen yaşa. Şu iç savaş bitsin lütfen. Bura şimdi heyecanlı. Prestij için şey bile create'leriz. Bir şeyler. Dur bakalım. Tek ihtiyacımız olan şey şu iç savaşın bitmesi şu an. 54 oldu. Çil tanesi. Uygurmuş. Eksi 75'e düştü. Shit. Kaybedecek o orayı.
Bura nereymiş? Şu Kıpçak ne tarafta? Yukarıda. Bunları hep create diyelim. Kumanı da veririz birini. Yeterli bu kadar. Sana Kıpçak'ı vereyim. Yok, sen Kıpçak'ın içinde değilsin. Sana Kıpçak'ı ve şurayı vereyim. Fine. Kuman şu tarafta. Sana da Kuman'ı vereyim. Al. Tamam, şu an durum gayet stabil ve iyi. Hadi bitir artık. Ne savaşmış be. Harbiden ne savaşmış. Adam yarın yokmuş gibi direniyor. Hah, bitti. Sana kanlığını vereceğim şimdi.
Yakalar mıyız? Ha, yakaladım. Şu 50, şununla 100. İyi, hem de savaşını da kurtardık. Perfect. Artık ailemizden biri Zetsu Kralı da oldu. Aha. <laughs> Şimdi olaylar hiç bizim için iyi olmayacak. Bu herif ne? Nesin sen? Oh shit. Scholar hem de. Neyse, kötü değil, ne yapalım? Eksi de değiliz. Her şeyi ayarladık. Title'ımız yerinde duruyor. Evet, bir faction var ama. Baş edemeyeceğimiz bir faction değil. Hemen hunt'ını alalım. Şunu ver. Okey, bölümü de burada bitirelim. Güzel bölümdü yine. Bir dahaki bölümde Turan'ı formlamış oluruz. İlk başta şu isyanı hallederiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.